Herkese merhaba. Bugün sizler için yeni başlayacak beş dizimizi inceleyeceğiz. Ve dizilerin konu ve oyuncularına da bir göz atacağız elbette. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İlk dizimiz ilerleyen günlerde Show T V'de yayınlanacak olan Hayat Bugün isimli dizi, güçlü hikayesi ve heyecan verici kadrosu ile çok yakında Show T V ekranlarında olacak. Hayat Bugün dizisi milyonların severek izlediği medikal drama serisi New Amsterdam'ın uyarlamasıdır. Show T V'nin yeni dizisi Hayat Bugün bir hastane dizisi olarak ekrana gelecek. Genç, yakışıklı ve idealist bir doktorun atandığı hastanede yaşadıkları çarpıcı hikayeler eşliğinde sunulacak. Dizide hastaneye yeni atanan bir doktorun hastanedeki çarpık düzene karşı koyma çabası gözler önüne serilecek. Ahlak ilkelerini en önde tutan yeni doktorun yanlışlara karşı koyma çabası izleyiciyi derinden etkileyecek. Doktorun işi bürokrasi ve yerleşmiş düzen nedeniyle kolay olmayacak. İlk orijinal uyarlama olan Hayat Bugün'ün senaryo uyarlamasını Ayça Üzüm ve Cansu Çoban kaleme alırken yönetmenliğini Çiğdem Bozali üstlenecek. New Amsterdam, Doktor Eric Manheimer'ın on iki Hasta Bellevue Hastanesi'nde Yaşam ve Ölüm adlı kitabından ve hastanede tıbbi direktör olarak geçirdiği on beş yıldan esinlenerek ekrana taşınmıştı. Orijinal dizinin hem yapımcılığını hem de yaratıcı, yaratıcılığını David Schwiner üstlenirken dizinin yapımcıları arasında Peter Horton da bulunuyor. Show T V'de yakında ekrana gelecek yapımını O üç Medya'nın üstlendiği N B C Universal Formats ve Universal Television'ın başarılı dizisi New Amsterdam'ın uluslararası ilk uyarlaması olan Hayat Bugün, oyuncu kadrosu içerisinde çok sayıda sevilen oyuncu bulunuyor. Oyuncu kadromuz, Sen Anlat Karadeniz dizisinden tanıdığımız Tahir karakterine can veren Ulaş Tuna Astepe, Hazar Ergüçlü, Tansel Öngel, Hande Doğandemir, Mert Denizmen, Şeref Erol olup ilerleyen günlerde Show T V ekranlarında yayınlanacak, yayınlanacaktır. İkinci dizimiz Ben Bu Cihana Sığmazam. Dizimiz konu olarak köklü bir aileden gelen Cezayir Türk, devleti için çalışan ve bir sabotaja kurban giden ağabeyinin intikamını almak için ant içer. Devletin bekası ve ailesinin güvenliği için öldü gösterilerek yeni bir hayata başlar. Cezayir Türk, yurt dışında devam eden operasyonlarda geçirdiği bir yaralanma sonucu Doktor Firuze ile tanışır. Her ne kadar eşini ve ailesini özlese de onlara bir daha dönemeyeceğini bilmektedir. Firuze'ye aşık olup yeniden bir aile kuran Cezayir bir süre sonra deşifre olur ve tekrardan İstanbul'a dönmek zorunda kalır. Fakat bu gelişmelerden ne yeni ailesinin ne de yıllardır onu özleyen ve mezarında dua eden ailesinin haberi vardır.
Emanet ederek geride bıraktığı İstanbul ise bambaşka bir İstanbul olarak karşısına çıkacaktır. Senaryosunu Yusuf Reha Alp, Mahinur Ergun ve Alican Yaraş'ın yazdığı, yönetmenliğini Onur Tan'ın yaptığı dizimizin oyuncuları ise Oktay Kaynarca, Ebru Özkan, Pelin Akil, Ali Seçkiner Alıcı, Hakan Karahan olup dizimiz ilerleyen günlerde A T V ekranlarında olacaktır. Üçüncü dizimiz Gecenin Ucunda. Feride Celal'in aynı adlı romanından uyarlanan Gecenin Ucunda, iş hayatında mutlu olamayıp başkalarını iyileştirmenin peşine düşen Macide'nin kendisini bulmak için çıktığı yolda aşkla sınanıp daha önce hiç tanık olmadığı bir dünyanın içine girmesini konu alıyor. Senaryosunu Başar Başaran'ın ve Emre Özdur'un yazdığı, yönetmenliğini Barış Erçetin'in yaptığı dizimizin oyuncuları ise Neslihan Atagül Doğulu, Kadir Doğulu, Sarp Leventoğlu, Zuhal Olcay, Tuğba Ünsal olup dizimiz ilerleyen günlerde Star T V ekranlarında bizlerle olacaklar. Dördüncü dizimiz Kral Kaybederse. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Kral Kaybederse romanında doruklardan aşağı inmeyeceğini sanan bir avcının avına av olup yuvarlanışını, kendini sevilmeyeceğine inandırmış mutsuz bir kadının da trajik hayatı içinde avken nasıl avcı olduğunu anlatıyor. Senaryosunu Deniz Man- Madanoğlu ve Raha Mamatoğlu'nun yazdığı, yönetmenini Çağrı Vila Lostuvalı'nın yaptığı dizimizin oyuncu kadrosu ise Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Belçim Bilgin, Engin Akyürek, Mert Altınışık olup dizimiz ilerleyen günlerde Star T V'de yayınlanacaktır. Ve geldik beşinci dizimize. beşinci dizimiz Yalı Çapkını. Zengin ve çapkın bir genç ile Gaziantep'te yaşayan bir kızın birbirine aşık olmasının hikayesini anlatacak. Çapkınlıklarla meşhur olan Ferit ailesi tarafından Suna ile evlendirilmek istenecek. Fakat işler işte planlandığı gibi gitmeyecek. Senaryosunu Mehmet Barış Günger'in yazdığı, yönetmenliğini Burcu Alptekin'in yaptığı dizimizin oyuncu kadrosu ise Emre Altuğ, Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Çetin Tekindor, Beril Pozam olup dizi ilerleyen günlerde Star T V ekranlarında karşımıza olacaktır. Ee, incelememiz şimdilik bu kadar. İlerleyen günlerde, e, yabancı dizi analizi, analizi yapmayı da düşünüyorum. Eğer yapmamı istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir diğer videoda görüşmek üzere.